Panoya e, arıza lambası ve start lambası nasıl bağlanır? Bunun ikisini göstereceğim. Termik üzerinden doksan yedi doksan sekize arıza lambası bağlayacağız. Yine kontaktörümüzün on üç numaralı alt açık kontağı üzerinden de yine bir start e, lambası bağlayacağım. Yani faz bacağına, faz bobin bacağına giden yerden start lambası bağlayacağım. Kontaktörümüzün nötr hattına nötrümüzü bağlayalım. Ve nötrle işimiz kalmasın. Enerjimiz alternatif akım. Alternatif akımda bildiğiniz gibi enerjinin yönü yok. A bir, A iki bobin bacaklarından her ikisinden birini faz veya nötr yapabilirsiniz. A ikiye nötr verdim şu an. Yine ee, buradan bir faz alıyorum. Sigortamızın faz hattından bir faz alıyoruz. Yani önce bir start stop bağlantısı oluşturmam gerekiyor. Start stop bağlantısı oluşturduktan sonra arıza lambası bağlayacağım ve start lambası bağlayacağım. Yani start lambasından kastım ne arkadaşlar? Sinyal lambası olarak geçer genelde panolarda. E, panoda hani e, motor çalışıyor demek. Yani motora start verdim, çalışıyor lambası. Bir de yine yüksek amperden dolayı termik atarsa işte bir tane de arıza lambası. Buradan yine doksan beşten bir enerji alıyorum. Şimdi arkadaşlar hani doksan beşe kapalı kontağın için e, buradan enerji verdim, faz verdim vesaire. Hani bunları bir araştırıp makale okumanız gerekiyor. Değilse burada hep bütün detaya girersem iş yapamayız. Burada sadece normal ben bağlantıyı yapıp e, arıza lambası ve start lambası bağlayacağım. Buradan tekrar arkadaşlar bir ek alıyoruz. Start'a giriyoruz gördüğünüz gibi. doksan altıdan kapalı kontaktan termiğimizin bir ek alıyoruz. Buradan aldığım eki stop'a girdim. Stop'un çıkışından aldığım ekimi buradan açık kontağın doksan dört numaralı ucuna giriyorum. Tekrar arkadaşlar startımda da yine iki tane kablo var. Gördüğünüz gibi startımın işte bir ucundan bir tane kablo alıyorum. Mesela bunu alabilirim. Bunu da yine buradan on dört numaralı açık kontağa kontaktörümüzün giriş yapıyorum. Pardon, çıkış yapıyorum. Yani stop'tan aldığım kabloyu önce on dörde girdim. Normalde işte start'a girmem gerekiyordu. Start'ın çıkışını da işte buraya vereceğim. on üçe vereceğim.
Şimdi arkadaşlar startın çıkışından tekrar bir kablo aldım. Bunu da on üç numaralı normalde open açık kontağımıza bağlıyorum. Açık kontağımızdan yine bir ek alıyorum. Aldığım eki de A bir faz bobin bacağına vereceğim. Neden A bir faz bobin bacağına veriyorum? Çünkü ben <clears throat> burası kumanda devresi. Start stop üzerinden arkadaşlar kumanda devresiyle ben A bobin bacağını, faz bobin bacağını kontrol edeceğim için buraya bu eki vermem gerekiyor. Değilse bu eki vermezsem zaten ben paleti çektirmek için yani e, bir maksadı kalmıyor yani. Evet, gördüğünüz gibi buradan bobin bacağına faz verdim. Yani kumanda devresiyle A bir faz bobin bacağını şu an ben kontrol edeceğim. E, nötr hattını kontrol etmiyorum. Sadece bobin bacağını, faz bobin bacağını kontrol edeceğim. Mesela şu an start verdiğimde gördüğünüz gibi paleti çektirdim. <clears throat> Burası kapalı devre, stop. Stop'ta enerji var. Bakın arkadaşlar, şuraya kadar enerji var. Bakın buraya kadar enerji var. Gözüküyor mu? Şu an ben görüyorum. Start'a kadar enerji var ama start'ın bu tarafında enerji yok. Bakın şu tarafta enerji yok. Start açık kontak demek. Yani ben start'a bastığımda devreyi kapattım ve kontaktörün bobin bacağına enerji gitmesini, gitmesini sağladım. Bıraktığımda da mühürleme yaptığım için tuttu. Mühürleme olmasaydı arkadaşlar, şu kablo olmasaydı tutmayacaktı. Ve şu an stop yaptığımda <clears throat> devreyi açabiliyorum. Şimdi bir arıza lambası bağlayalım. Daha sonra da start lambası bağlayalım kontaktöre. Önce bir e, bütün lambalarımızda faz nötr var arkadaşlar. Nötre herhangi bir yerden nötr alıyoruz. Fazımızı da işte buraya doksan altıya, şey doksan sekize bağlıyorum. Şimdi enerjimizi keselim arkadaşlar. Buradan doksan beşten doksan yediye bir köprü yapıyorum. Hani köprüden kastım nedir arkadaşlar? doksan yediye enerji veriyorum ben. Ben doksan yediye enerji verdim. Neden doksan beşten enerji verdim? Sigortadan da alabilirdim. Yani buradan da doksan, on üç no'dan da alabilirdim arkadaşlar ama en yakın yer neresiyse benim pano böyledir arkadaşlar. En yakın yerden enerji alırsınız. Yani kabloların ısınmaması için en yakın yerden faz aldım. Arıza lambamızın bir ucunu doksan sekize bağlıyorum. Çıkışına tekrar. Arıza lambamızın diğer ucu da nötr hattı. Herhangi bir yerden nötr alabiliriz.
Diğer bacağında yine A iki nötr hattından nötr aldım. Şimdi tekrar panomuzu e, çalıştıracak olursak, mesela şu an ben enerjimi verdiğimde start yaptığımda <clears throat> kontaktörüm çalışıyor ama herhangi bir şeyden dolayı, yüksek amperden dolayı e, termiğim atarsa benim gördüğünüz gibi arıza lambam yanacak. Yine ben şu an start stop yapamıyorum. Ne, ta ki reset yapana kadar gidiyorum, panoma reset yapıyorum. Ta ki arızayı giderdikten sonra reset yapmanız gerekiyor. Kafanıza göre, göre buraya reset yapıp tekrar start yapıp panoyu çalıştıramazsınız. Yine arıza yapar, yine motoru yakabilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi arıza lambamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de start lambası bağlayalım. Yeşilde start lambamız. Start lambamızın da yine bir faz nötr iki yüz yirmi ile çalışan bir e, sinyal lambası var. Şimdi ben dedim ya arkadaşlar, buraya kadar enerji var startımın üzerinde. Startımın buradan sonrasında enerji yok. Bakın. Yani şu an buradan yeşil kabloyla termik üzerinden faz geliyor. Stop'a giriyor. Stop'un üzerinden buraya giriyor. Buradan tekrar start'a giriyor. Buraya kadar enerji var. Yani benim şu alanda enerjim yok arkadaşlar. A bir faz bobin bacağında şu an enerjim yok. Ondan dolayı ben buradan sonraki herhangi bir yerden ben start lambama, panomun yeşil lambasına enerji alabilirim. Yani buradan da alabilirim. Startımın çıkışından da alabilirim. on üç N O'dan da alabilirim. A bir faz bobin bacağından da alabilirim. Neresi işime gelirse arkadaşlar. Şu an benim işime gelen yer neresi? Mesela A bir bobin bacağı benim işime geliyor. Fazımı bobin bacağından aldım gördüğünüz gibi. Yani benim kontaktörümün faz bobin bacağında enerji varsa panom çalışıyor demek zaten. Doğal olarak yeşil lambama fazımı oradan aldım. Nötrümü de yine arkadaşlar enerjimizi keselim. Nötrümüze de e, yine sigortadan veya A iki bobin bacağından nötr alabilirim. Nötr bağlantımı da sigortadan yaptım. Ee, hani güç devresi olsaydı vesaire, nötr hattım olsaydı klemensim vesaire nötr klemensinden almam gerekirdi ama herhangi bir yerden nötr alıp devreyi tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu benim ne olacak arkadaşlar? Start lambam. Yani panom, e, panom çalışıyorsa benim <clears throat> start lambam yanacak. Mesela enerjiyi verdiğimizde şimdi ben start'a bastığımda gördüğünüz gibi sinyal lambam yandı. Yani benim şu an motorum çalışıyor demek arkadaşlar. Hem start hem de e, arıza lambası birlikte yanmaz. Yani ben termik attığımda gördüğünüz gibi start lambası söndü, arıza lambası yanmaya başladı. Arkadaşlar yine start stop'um çalışmıyor ta ki panoyu resetleyene kadar. Resetledikten sonra şu an tekrar start yaptığımda motorum aktif hale gelmiş olacak ve benim panomda enerji olduğunu zaten şu an gösteriyor. Hani üç faz lambaları da var. Onlar basit, hani sigortanın girişinden faz alıp arkadaşlar lambaları yana, yakabilirsiniz veya çıkışından, sigortanın çıkışından faz alıp o faz lambasında ayrıyeten bir işte nedir renk olarak farklı bir renk kullanıp onu da yapabiliriz. <clears throat> Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like yapıp abone yapma, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza bu şekilde destek verebilirsiniz.